Ya o jiglerden ağırlığı 30 gram var, 60 gram var. Yok biraz daha ağır jig lazım dersen bir tane 100 gramlık.
Ya normal jigi yarın gündüz çalıştıracağımız derinlik 45-50 metre.
He, o zaman 60 gramlık işimizi görür mü?
Hı hı.
He?
Görür.
Tamam o zaman.
Olmazsa bende de var. Aykan kapalı. Gelir mi acaba? O zaman ben tekneye geçiyorum. Sen malzemelerini al gel.
Tamam, tamam. Ben malzemelerimi alıp geleyim.
Tamam baba.
Görüşürüz. Hadi.
Hadi. Evet, Numan arkadaşım gitsin malzemelerini alıp gelsin. Ben de tekneye geçeyim. Ufak tefek hazırlıklara devam edeyim bu arada. <clears throat> Hava biraz rüzgarlı ama çıkarız. Kulenin oraya kadar gidip eğer hava bozuksa havanın dinmesini orada bekleriz. <clears throat> Ama çok da rüzgar olacağını zannetmiyorum. Yardıma geldim.
Tamam kardeş.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Berkant'ım.
Daha önce konulu balık avında oynadın mı? <laughs>
Hiç oynamadım. İlk defa olacak. İlk defa olacak.
Ops.
Sen hazırlanmışsın. Şortlar falan hazır.
Aynen.
Neler getireceğimi bile şaşırdım.
Ver onu da.
Bunlar tecrübe olacak.
İyi hadi bakalım. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk tekrar. Sağ olasın. Güzel av.
Sen geç, ben sana vereceğim oraya.
Tamam, güzel avlar olma dileğiyle. Şunları Berkancığım şöyle.
Dur sen bin, ben öyle vereceğim sana.
Hı.
Öyle rahat binemezsin galiba.
Öyle mi? Dur şuraya uzatırım. Şu aradan. Şöyle bırakayım.
Tamam mısın?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Kızılada'ya doğru gidiyoruz. Biraz hava rüzgarlı ama o kadar da dalga yok. Yani buradan gözüktüğü kadar. Şimdi rüzgar koridoruna girince dalgayı da göreceğiz. İnşallah fazla yoktur. Rahat rahat gideriz. Evet, bayağı serpinti geliyor. İçeri geçmek lazım, yoksa gidinceye kadar sırılsıklam olacağız. <laughs> Arkadaşlar, teknem Samba long 6.20, 60 beygir motor var. Seyir süratim ortalama 5 knot. Yalnız internette takip ediyorum. Birçok salmayı kestirenler var yarıdan veyahut da tamamen. Ben de düşünüyorum çünkü bayağı bir sürati artıyor. Anladığım kadarıyla Marinboat da yeni üreteceği sambalonglarda salmayı sıfırlamış. Öyle söylüyorlar. Yani içinizde hiç salmayı kestirip performansını ölçebilen varsa yazarsa yorumlarda çok sevinirim. 21 knotlardan bahsediyorlar 60 beygirle salma kesince. O kadar yapmasın yani. Seyir süratim 7 knota 8 knota çıksın harika olur 3000 devirde. Evet dostlar, geldik. Kıçtan kara bağlandık. Artık akşam saatini bekleyeceğiz. Çay kahve takılacağız şimdi.
Evet.
Hadi rastgele bize diyelim. Hava harika, biraz rüzgarı var ama gayet iyi sıcaklık. Yani ben tişörtleyim. Biraz önce girdim belime kadar suya. Öyle üşütecek bir şeyi yok.
Evet, hafif bir rüzgar var.
Hı hı.
Hava gayet güzel.
Artık yaz geldi burada.
Gelsin artık ya. Bu kış çok üşüdük. Yaz gelsin.
Şimdi akşama hazırlık. Takımları fora ediyoruz. Senin makinen biraz büyük gibi spin için.
Evet, bu dörtlük yoktu.
Yorar gibi. He?
60 yani 6000'lik. 4000.
6000'lik mi? Wow. Yorar seni biraz. Söyleyeyim yani akşam.
Bugün bu şekilde idare edeceğiz.
Evet, ilk denemeler.
Evet. Alıştırmalar.
Bu arada çayını da koydum.
Evet.
Tavşan kanı.
Bir daha atayım. Toplayayım. Hadi bakalım. Malzemeler daha
Bakayım şu tarihi esere.
bak bu.
Evet, ilk jiglerden.
Evet, dökümcük.
Balıkçının birinde kalmış ellerinde, ben de aldım. Koydum takım çantasına.
İyi. Arkadaşlar güzel bir haber. Çipiller etrafımızda dolaşıyor. Bu arada akşam yaklaşıyor. Akşam yemeğini aradan çıkartalım diye şöyle ufaktan bir yemeğimizi koyduk. Biraz da ağır ateşte pişirelim. Evet, salatamız Numan'dan. <laughs> Çoban salata.
Çoban salata. Becerebildiğimiz kadarıyla.
Tavuğumuz da burada pişiyor. Yani balık saatine bütün işimizi halletmiş olalım diyorum. Maketler ateş ediyor zaten burada. Evet arkadaşlar, tavuğumuz harika kızardı. Hadi abi yakala bir şey.
Atıyoruz bakalım, deniyoruz. <laughs> Şansımıza. Gelmesini istiyoruz be kardeş. Yemekten önce şöyle bir yapışsa da büyük bir zevkle yemeğe otursak.
Aynen. Evet arkadaşlar, yemeğimizi hazırladık. Şimdi birazcık kayıntı yapacağız. Salata için teşekkürler.
Salatamızı afiyet olsun. Salatanın tuzunu attık, karıştırıyoruz. Yağını döktük. Evet, salatamızı yemeğe hazır hale getirdik.
O numara 5 yıldız oldu abi. İnşallah diyorum şu gelen gulet fazla geç saate kalmaz da.
İnşallah.
Zaten bir saat sonra falan olta atmaya başlayacağız. Şimdilik bize afiyet olsun. Görüşürük sonra. Haydi rastgele baba.
Hadi bakalım.
Şey de var bak. Beyaz. Hepsi siyah değil. Bak bak. Beyaz var bir tane orada arada.
Gördüm abi. Ama tabi kamerayla pek gözükmüyor.
Şey yok mu? Zoom. Zoom ayarı var.
Ya bu action kameralarda zoom o kadar şey değil yani.
Ha, etkili değil ha.
Hı.
Çok güzeller ya. Şunlara bak.
Hadi baba at bir tane daha. <laughs> Evet arkadaşlar. Gece boyu başında olduğumuz balığı sabah suyunu yakalayabildim sonunda. Geç kaldık.
Geç mi kaldık? Sen yeni kalktın.
Hava aydınlan şey yapması gerekiyordu.
Vallahi şey o kadar çok çaldı ki. Saat, zil.
Arkadaşlar akşam balık yapmadı, yattık ama sabahleyin de tam sabah suyunu yakalayamadık. Hava aydınlanmadan uyanmamız gerekiyordu. Maalesef. Gerçi kalkar kalkmaz ilk atışta aldık bir tane balık. Dostlar bir tane baraküda, başka bir şey yok. Biraz erken <laughs> kalkabilseydik maalesef.
Şimdi buradan toparlanıp derin suya girdi kontrol etmeye gideceğiz. Güneş harika doğuyor. Çıkartayım baba. Evet arkadaşlar, adadan ayrıldık. Şimdi biraz silikon atacağız. Evet, ben şöyle bir silikon kullanıyorum. Fishing silikonu. Attım ağzına, geçsin boğazına.
Rastgele.
Evet arkadaşlar, yer değiştirdik yine. Bayağı bir yer taradık. Şu an Katrancı Adası'nın arkasındayız. Burada çalışıyoruz. Neyse, ben de çalışayım biraz daha. Ben silikonla çalışıyorum. Numan jig yapıyor. Bakalım hangimiz daha şanslıyız.
Kısmet.
Buyur baba. Öyle bir kayıntı.
Bölüp yiyelim.
Balık yazarsa zaten atarız buradan direkt oltayı. Bir şey yazdığı yok yani.
Biraz bir şeyler kahvaltılık yapalım, atıştıralım. Eline sağlık.
Sağ ol baba. Evet arkadaşlar, maalesef silikon jig çalıştıramadık. Yani balık da yazdıramadık. Günü bir tek bir baraküdayla tamamladık gibi görünüyor. Şu an dönüş yolundayız. Koyları geziyoruz. Aynı zamanda da sırtı çekiyoruz. Belki günü kapatmadan güzel bir şeyler çıkartırız.
Denize açılırken rüzgarda, Akdeniz fısıltısının derinliğinde, dalgalar başımda serin bir melodi, gün batımında aşk kalpte bir şiir gibi. Mavi safari, hayaller rotamız, balıkların peşinde mavilerdeyiz. Gün kaybında her şeyin daha özel, aşkın hikayesi seninle bir masal. Martılar çağırır mavinin özüne, gözlerinle bulurum yolumu güzelliğe. Denizde meralar hevesle aranır, aşkın nefesiyle kalbi hep yanar. Mavi safari, hayaller rotamız, balıkların peşinde mavilerdeyiz. Gün kaybında her şeyin daha özel, aşkın hikayesi seninle bir masal.
Martılar çağırır mavinin özüne, gözlerinle bulurum yolumu güzelliğe. Denizde meralar hevesle aranır, aşkın nefesiyle kalbi hep yanar. Martılar çağırır mavinin özüne, gözlerinle bulurum yolumu güzelliğe. Denizde meralar hevesle aranır, aşkın nefesiyle kalbi hep yanar.
Tek bu paşayla tamamladık. Şimdi dedik burada birlikte balığımızı pişirip yiyelim, sonra dağılırız. Evet arkadaşlar, denizde temizledim güzelce. Şimdi fileto zamanı. Evet, balığımız kızarıyor dostlar. Deniz birazcık daha sakin olsaydı intikam alırcasına bizi dövüyor burada. Evet arkadaşlar, Numan kardeşimle birlikte çıktığımız avı da sona erdirdik. Yani umduğumuz gibi olmadı. Demek ki daha <laughs> balık başlamamış. Artık sonraki avlarda diyelim. Ama bu arada yiyeceğimiz balığı da çıkardık.
Evet, çok güzel. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Yani sen de salata yaptın. Senin de eline sağlık.
<laughs> Sağ ol. Afiyet olsun.
<laughs> Sonraki avlarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Kapandı.